Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün Red Ball 4'ün son bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Videoyu geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Son bölüm olacak diye düşünüyorum. Olmazsa da bir sonraki bölüm son bölüm olur diye düşünüyorum. Şimdi şuradan yavaş yavaş bir aşağı inmemiz lazım bize. Tam indik aşağıya. Geçen biliyorsunuz bizim bir tane çivili bir adam vardı. Kare vardı. Onun yüzünden maalesef ölmüştüm. Bir canım vardı ama orada yapacak bir şeyim yoktu benim. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şuraya geldik. Burası biraz daha sıkıntı ediyor bizi ya. Sıkıntı etmese rahatım ama ediyor. Şöyle yaptım. Bak çivi gelmese rahatım ama geliyor. Allah, az kalsın gidiyorduk. Şimdi bir canım var. Eğer ölersem gerçekten çıldıracağım. Ya da video dışı. Tamam, geldik. Ve boss. Bu arada canımı resetlemem lazım. Bir canlı asla oynayamam. Tamam, resetledim. Boss bayağı bir değişik. Diğer karelerden, yani diğer bosslardan daha büyük. Hop. Şöyle yapıyorsunuz. Ondan sonra şu yukarıda sembol var. O sembolü düşürtmeniz lazım şunu kafasına. Aa, işte bunu yememek lazım. Tamam, yaptık. Aa, canını götüremedim ben onu. Şöyle kafasına düşürdük. Ortaya gelecek ve şey yapacaktır büyük ihtimal. Allah'ım. Ben neden görmedim ya? Neyse. Evet, geldik boss'a. Yani 3 canlık bir boss'a geldik. Altından geçmem lazım da ben bayağı bir kötü kaldığım için yapamadım. Dikkatli olmamız lazım. Ama neden ya? Şimdi de olmadı. Heh, tamam, geçtim. Burada biraz dikkatli olmam lazım. Çünkü şu lazerler gelmemesi lazım bana. Tamam, geçtik şöyle. Bir dahakine şöyle zıplayacağız. Yani merdivenden çıkacağız, hadi. Çıktık. Bir dahakine geçeceğim. Ya da bir sonrakinde. Geçtim. Ve boss yendik değil daha neydi? Red Ball'ın arkadaşını kurtaramadık. Kurtaracağız şimdi onu. Lazerler geldi, merdivenler gitti. Anahtar lazım şu an sadece. Evet, şuradaki anahtarlar. Allah'ım. Lütfen ölmeyeyim.
Ve arkadaşımızı kurtardık. Red Ball'la arkadaşı mağaralardan çıktılar. Sevindiler. Ve delik kapandı. Ve Red Ball 4'ümüzü bitirmiş olduk arkadaşlar. Bu seriyi umarım beğenmişsinizdir. Videoya like atıp abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Başka bir oyunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.